Herkese merhaba. Hem sağlıklı hem de lezzetli sofralar hazırlamanıza yardımcı olacak yeni LightFry teknolojili Vestel AF-8785 Ankastre fırınımızla karşınızdayız. Vestel LightFry Ankastre fırınla birbirinden güzel patates kızartmaları, karışık kızartma ve sebzeleri kolayca pişirerek mutfaklarınızda tadına doyum olmaz ziyafetler hazırlayabilirsiniz. Üstelik 78 litre geniş iç hacmiyle pişirdiğiniz her yemekte tüm aile aynı anda sofraya oturabilirsiniz. Kızartma denince de hemen akıllara yağ sıçramaları ve onların zahmetli temizlikleri gelir. Ancak kendi kendini temizleyen katalitik paneller sayesinde artık temizlik sorun değil. Fırınımızın yan ve arka duvarlarındaki katalitik paneller pişirme esnasında yemeklerden sıçrayan yağ ve yiyecek parçalarını içinde hapsedip yok eder. Bu özellik hem fırınınızın temizliği konusunda gönüllerinizi rahat tutar hem de fırınınızın ömrünün uzun olmasını sağlar. Bir diğer önemli özellik de tam kıvamında lezzetler için buharlı pişirme teknolojisi Plus. Bu teknolojiyle fırınınızın kapağını açmadan eklenen su pişirme esnasında hem ısı hem de nem kaybını engelleyerek buharla pişen yemeğin dış yüzeyinin çok daha çıtır, içinin de daha yumuşak olmasını sağlar. Bu ürünümüzde özellik bitmez. Yoğurt yapma ve sebze meyve kurutma özelliğiyle pişen yiyeceklerinizi de teleskobik raf sistemiyle tek hamlede dışarı çekebilir ve geri itebilirsiniz. Gelelim LightFry teknolojisine. Özel LightFry tepsisinin delikli yapısı sayesinde sıcak hava akımı yiyecekler üzerinde homojen şekilde dolaşır. Böylece çok az yağ ile ya da hiç yağ kullanmadan çıtır çıtır pişmiş sağlıklı yiyecekler hazırlanmasını sağlar. Tüm bu özelliklerle Vestel LightFry teknolojili ankastre fırın az yağlı ve sağlıklı tarifler, dışı çıtır, içi yumuşacık lezzetleri en nefis ve pratik şekilde mutfağınızda buluşturmaya hazır. Vestel'le olur, neden olmasın?